Senin aşının işe yaraması için benim aşı olmam gerektiğine inanıyorsan gerizekalısın, üzgünüm. Kusura bakma yani, gerizekalısın. İneklerin çıkardığı gazın dünyanın sonunu getireceğine inandırılmış kitleler. Ya buna da inandırılabiliyorsa insanoğlu, ben artık bu insanlıktan ümidimi keserim yani. Kesmek istemiyorum <laughs> gerçi ama istatistiklere baktığın zaman öyle bir şey yok.
Bu
Daha önceki grip vakalarındaki oranlar neyse aynı şey var karşımızda. Ama bunu insanlara medyayla sürekli tekrar edersen şu kadar kişi öldü. Sigaradan ölenlerin sayısı, bunu sürekli insanlara söyle her gün, her gün, her gün ama. Sigara kimse içmez biliyor musun? Çok az kişi içer. Çünkü korkar öleceğim diye. Covid'de de yaparsan, bu algıyı oluşturursan insanlar, ya gripte ya Covid'den önce normal grip vakalarından yapsaydı yine aynı etkiyi yapardı. Fark etmiyor. Henry Kissinger'ın bir sözü var. Diyor ki olaylar üzerinde belirleyici olan gerçeğin kendisi değil, gerçeğin ne olduğuna dair kavrayıştır diyor. Gerçeklik algısıdır diyor. Kissinger söylüyor ve bunu yıllarca kullandı bu herifler de zaten. Bunlar üzerinden politika inşalar ettiler. Dünyayı dizayn ettiler. Dünyayı dizayn eden adamlardan bir tanesidir Kissinger yani. Amerikan derin devletinin en büyük başlarından bir tanesidir. Hala da hayatta. İşte Brzezinski'ler falan bunlar. Ve öyle bir şey yapıyorlar ki bütün dünyada akıl almayacak kadar saçma olmaz dediğin şeyleri insanlara inandırabiliyorlar. Yani şuna bile insanları ikna ettiler ya. Yani herkes aşı olmak zorundadır. Yoksa olmaz. Yani normalde aşı olan kendisi için aşı olur değil mi? Senin aşının işe yaraması için benim aşı olmam gerektiğine inanıyorsan gerizekalısın, üzgünüm. Kusura bakma yani, gerizekalısın. Yani daha başka bir tarif edecek kelime bulamıyorsun yani buna. Buna bile insanları inandıran bir şeyden bahsediyorsun. Manipülasyondan, yani gerçeğin algısıyla alakalı konuşuyoruz ya. Yani ineklerin çıkardığı gazın dünyanın sonunu getireceğine inandırılmış kitleler ve bu kitleler dünya siyaseti üzerinde belirleyici.
atmosferin delindiğine ikna edilen kitleler.
Mesela işte örneğini Hollanda'dan görüyoruz, son örneğini. Almanya'da buna katıldı. Çiftçiler ayaklandı. Tarihin en büyük çiftçi ayaklanması gerçekleşti. Binlerce traktörle yolları kapatıyorlar. Ondan sonra tedarik zincirini kırdılar, marketlere mal göndermediler falan. Tarım politikalarını şey yapıyorlar. Diyorlar ki ineklerinizi keseceksiniz diyorlar, hayvanlarınızı. Çünkü gaz çıkarıyorlarmış. Yani ineğin çıkardığı gaz dünya sonunu mu getirecek kardeşim? Yani yeni mi, daha önce inek yok muydu? Daha önce hayvanlardan beslenmiyor muyduk yani? Ya buna da inandırılabiliyorsa insanoğlu, ben artık bu insanlıktan ümidimi keserim yani. Kesmek istemiyorum <laughs> gerçi ama.
Bununla ilgili son zamanların komedyeni Feyyaz Yiğit'in çok güzel bir sözü var abi. Doğrularla kimsenin işi yok ki, genel kanıya göre yaşıyoruz diyor.
Öyle.
Kissinger'ın söylediği şey de bu işte. Yani aynı şeyden bahsediyor ve insanları en azından ciddi bir kitleyi buna inandırabiliyorsun. Neyle yapıyorsun bunu? Medyayla yapıyorsun. Ve medyada tekrar tekrar bir aynı yalanı söylediğin zaman Goebbels'in şeyidir yani meşhur stratejisidir bu.
Stratejisidir.
Bir yalanı yeterli sayıda tekrar edersen, medya elindeyse bunu tekrar edersen insanları her şeye inandırabilirsin. En absürt, en beyinsizce saçma sapan şeylere inandırıldı ve pandemi sürecinde bir kitlenin genelinin bir şeye inanıyor olması ve onu kabul ediyor olması geriye kalan zeki de olsa, akıllı da olsa, kafası çalışıyor da olsa o kitlenin de hayatını etkiliyor. Mesela bütün dünyada şeyler getirildi. Aşı pasaportları getirildi seyahatler için. İnsanlar seyahat özgürlükleri kısıtlandı.
Kısıtlamalar.
Ben sizin şeyinize uymuyorum kardeşim dedi. Uymayınca bu sefer onların kurallarına mecbur tabi olmak zorunda. Yani alışveriş merkezlerine gidemiyor insanlar. Maske taktığı için, takmıyorsa. Ben yine hiçbir şey yapamadım mesela. Benim hayatımı zehir etti o süreç. Ben ne maske taktım, ne aşı oldum. Yani bir sürü problem yaşadık yani.
Toplu taşımaya bile girerken problem yaşatıyor yani.
Tabii ben toplu taşıma da <laughs> kullanmadım yani. Tamam yani benim imkanlarım var. Belki orada ben kendimi şey yapabildim ama imkanı olmayan insanlar ne yapacak yani? Toplu taşıma kullanmak zorunda olan insanlar. Yazık günah değil mi yani bunlara? O yüzden üzülüyor insan. Ben de hakikaten çok üzüldüm. Üzülüyorum da hala. Ama bunların tekrardan önümüze getirilme düşüncesi beni çok ciddi rahatsız ediyor.
Evet, Covid vakalarında artış var son dönemde.
Öyle söylüyorlar. Ya olsa ne olur? Yani bir de Covid öldürücü bir hastalık gibi lanse edildi ya. Ya istatistiklere baksana. İstatistiklere baktığın zaman öyle bir şey yok. Daha önceki grip vakalarındaki oranlar neyse aynı şey var karşımızda. Ama bunu insanlara medyayla sürekli tekrar edersen şu kadar kişi öldü. Ya sigaradan ölenlerin sayısı yani sigaradan ölmüyor. Sigaraya bağlı hastalıklardan ölüyor. Covid'de de aynı şey oluyor. Bunu sürekli insanlara söyle. Her gün, her gün, her gün ama. Sigara kimse içmez biliyor musun? Çok az kişi içer. Çünkü korkar öleceğim diye. Ya kardeşim öyle bir şey yok yani. Şeyde de yani bunu tabii yanlış anlaşılmasın. Sigarayı özendirmek anlamında söylemiyorum. Bir tespit koymak anlamında, bir rakamlar üzerinden bir örnek vermek anlamında.
Örnek vermek.
Covid'de de yaparsan, bu algıyı oluşturursan insanlar, ya gripte ya Covid'den önce normal grip vakalarından yapsaydı yine aynı etkiyi yapardı. Fark etmiyor. İnsanlara ne dediğin, neyi telkin ettiğin ve neyi inandırdığın onların davranışlarını belirliyor. İşte gerçeğin kendisi değil. Gerçeğin ne olduğuna dair senin şekillendirdiğin algı bütün toplumsal psikolojiyi ve davranışları belirliyor. Ve adamların şu an yaptığı da bu.
Daha önce de hep yaptıkları şey de bu. O yüzden şu an yapılan gelen açıklamalara, işaretlere baktığın zaman senin söylediğin gibi Covid vakalarında artış olduğuna dair açıklamaların bu sefer tekrar sık bir şekilde önümüze getirilmesi acaba yine bir şeyi mi kapatmaları, kısıtlamaları mı önümüze getirmenin hesabını yapıyorlar sorusunu da beraberinde getiriyor. Da önceki gelişinde işte 2020 Mart'ında ne olmuştu? Bir küresel finans krizi yaşanmıştı. Şimdi bak bütün örnekleriyle ortaya koyuyoruz. Resesyondan bahsediyoruz. Ardından gelecek olan enflasyonun daha sonra stagflasyona dönüşmesi, bunun bir hiperenflasyona en sonunda evrilmesi ve en son olarak da bir depresyonla, yani bir buhran haliyle büyük büyük buhran yaşandı ya 1929'da, ondan daha büyüğü.
Depresyona.
En büyük buhrana dönüşmesi. Şimdi bakıyorsun önce neyle olmuştu? Finans kriziyle. Bu sefer yine geliyor. Demek ki o zaman bir daha bunun hesabını yapıyorlar. Ve suçladıkları şey ne oluyor? O zaman neyi suçlamışlardı? Virüsü suçlamışlardı. Finans sisteminin hiçbir suçu yokmuş gibi. Halbuki virüs olsa da olmasa da bu olacaktı. Bu bunun şeyi oldu, üstüne bir kamuflajı oldu. Bir maskesi oldu. Yine geliyor gibi gösteriyorlar. Burada şimdi şeyin, hükümetlerin nasıl bir tavır alacağı, takınacağı önemli. Muhtemelen o kaotik ortamda da hükümetler bunu bu baskı unsuru olarak kullanmak için kısıtlamalarına, artık böyle evlerinde tutmakta zorlandıkları halklarını baskılamak için muhtemelen bir olağanüstü hal gibi göstererek bunu şey yapacaklar, benimseyecekler ve çok büyük bir tuzağa düşecekler. Bu bir tuzaktır. Ben söylüyorum. Yani Türkiye'de de hükümet bunu kendine bir uyarı olarak alsın. Bu bir tuzaktır. Bu tuzağa düşerseniz hem kendiniz düşmüş olursunuz hem de Türk milletini de yakarsınız. O yüzden kimse yanmasın. Bu tuzağa düşülmesin. Küreselcilerle arasına mesafe koysun ki işte koymuyorlar. Bu söylediklerimiz de hep boşa gidiyor ama ben yine de söyleyeyim. O mesafeyi koymadığınız sürece onlar tarafından esir alınacaksınız. Çünkü o baskılar halk üzerindeki tansiyonu, gerilimi daha fazla artırıp yıkımın şiddetini artırır.